Yine buradan Buralı yine şeyde Karabük'te oturuyorlardı ya bunlar. Şimdi İstanbul'dalar.
Şimdi bak kazaya hakim, savcı akşama kadar çay içiyor Anadolu'da. Adam gölgesinden korkuyor ya. Ya.
Gangster lan bunlar.
Baksana hep kovboy ya. Asas tuzak. Asas duruş. Rahat. Hazır ol. Selam dur. Merhaba asker.
Sağ.
Nasılsın asker?
Sağ.
Estağfurullah olan mı? Dişi çıkmış da bağıramıyor.
Kaçırıyor mu?
Kaçırıyor.
Hoş geldin. Hayırlı bayramlar.
Kaçırıyor.
Abim. Eyvallah. Abim hayırlı bayramlar.
Efe, bayramlaşmadık biz ama.
Bayramlaş oğlum.
Kardeşim hoş geldin.
Elimi öpmedin.
Hayırlı bayramlar.
Hoş bulduk. Balığa falan gidiyor musun?
İnşallah gideceğiz. Cuma'yı bekliyoruz.
Lan aynı kilo.
Kardeşim hoş geldin.
Olsun, hoş bulduk.
Gram yağ yok ya maşallah.
Hayırlı bayramlar. Nasıl gidiyor?
İyi hamdolsun. Senin nasıl gidiyor?
İyi çok şükür. Ya gelemedim İsmet amcayla muhabbet şimdi siyasete girdiydik.
Ha.
O yüzden kalkamadım ya. <laughs>
Ya şimdi siyaset demeden.
Yok tencere derken siyaset derken tencere tavacıları konuşuyorduk İstanbul'da.
Şimdi siyaset demeden ağanın bu AK Partililer kendinden harici
Kardeş bayram mübarek olsun. Nasılsın?
Neyse, Sokmayalım.
İyi çok şükür.
Bugün çok farklı görüşlerden farklı insanlar var.
Hem özgürlükten şeyden bahsediyor hem de AK Partili olmayanı kesinlikle kabul etmiyor. Yani çok yanlış bir iş. Yani böyle.
Ben Hüseyin abi Çok severim.
Hükümet de böyle.
Gerçekten Hüseyin abinin benim için Fatih'i de çok severim.
İlker Başbuğ kendisi
Eniştemi de severim. Tamam mı?
Abdullah Gül de öyle. Ben yakın çalışma arkadaşım diyor. Adamı idama mahkum ediyor.
Oğlum ineklere köpek var orada.
Bunu teröristle yan yana koyuyor. Bir general bu ya. Türkiye'yi savunmuş, Türk bayrağını savunan bir generali terörist kabul ediyor.
Başbakan da itiraz etti ona ya.
Ama Boğaz'da bunu kurtaracağız diye bakıyorlar ama Abdullah Öcalan için bırakacaklar bunları.
Ha?
Ya oyunlar farklı, çok farklı.
Tabii ya.
O,
Siyasi mahkemede yargılıyorsun sen bunu. Bir adalet olarak değil, tamam.
Yargılama zaten adaletle alakası yok.
İhtilal yapmasın. Başbakanı asmasın. Ben de karşıyım.
Asker de biraz haddini bilsin ya. Lazım böyle bir ders lazım da onlara da. Tabii ki başbakan terörist dememek.
Değil mi?
O yanlış.
Şimdi gerçi sen bunu Genelkurmay Başkanı yap.
Yakup abi kilo almışsın ya.
Aldım ya Fatih, aldım ya.
Ya şimdi gerçeği konuşacağız.
Eskiden Genelkurmay'da teamüllere göre atama olurdu.
Ben Ramazan'da zayıfladım sen.
Ha.
Şimdi teamüller değişti.
Sen maşallah filika gibisin ya.
Cemaate göre
Ben de senin gibi çalışsam mutlaka ben de kilo veririm.
Şimdi gelelim
Ya başbakan
Vallahi abi ya, yemin ediyorum çok
enişte,
cemaatinin şeyinden de
çalışıyorum.
Ya ben
kurtarmaya çalışıyor.
enişte gelelim Kenan Evren'e, bunlar da vahşi olarak nitelendiriyorlar.
şikayetçiyim oturmaktan sürekli. Çok kötü. Yani bildiğin gibi değil. Yani
Ya asker
Kenan Evren
bazen diyorum ki ya diyorum
geldi de
av bile yapmış, hepsini
oturamıyorum, o kadar çalışayım böyle.
gidiyle Kenan Evren
idame çekiyor.
Yoruluyorum.
geldi de bir nefes aldın Müslüman.
Bu kadar oturmayayım diyorum.
Doğrudur abi ya.
Çünkü insana sıkıntı veriyor ya.
Türkiye'nin hale sağ sol davalarından çekti
Sıkıntı verir abi. Ben bizim abi dünya işi abi.
Şimdi
Normalde
anladın mıydı?
Kenan Evren'i arar duruma geldik.
kaçta sabah 4'te
<laughs>
Şimdi gerçeği konuşacaksak canım.
Ramazan'da da saat 9'da 10'da başladım abi, gece 11'de 12'den önce
Doğru söylüyor.
Kenan Evren'i assak ne yapacak?
eve girmedim yani. Yeri geldi hafta sonu.
O